Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet sevgili gençler, LGS ve YKS için biliyorsunuz bir müfredat değişikliği bekliyorduk. Onunla ilgili Milli Eğitim'den açıklama geldi. Dolayısıyla bu videoda hem bu açıklamadan bahsedeceğiz hem de tabii ki de durum bundan sonra nasıl olacak? Yani ne yapmalıyız, nasıl bir önlem almalıyız, kendimizi nasıl konumlandırmalıyız? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle açıklamayı söyleyelim. Maalesef beklediğimiz olmadı. Hani öncelikle onu bir belirtmek lazım. Biliyorsunuz uzaktan eğitim sürecine başladık. Ders sürelerimiz 40 dakikadan 30 dakikaya indirildi. Ders sayılarımız azalmadı ya da artmadı. Hani öyle söyleyelim, değişmedi yani. Fakat buna rağmen LGS ve YKS gibi merkezi sınavların müfredatında bir değişiklik, kapsamında bir değişiklik yapılmadı. Şimdi ilk haberimiz bu, tabii ki de önemli bir haber bekliyorduk aslında. LGS de bunun, hani Milli Eğitim daha doğrusu bunun sinyallerini vermişti. Uzaktan eğitime geçildiğini söyledikten itibaren hani önümüzdeki günlerde LGS içeriği değerlendirilecek diye bir basın açıklaması yapılmıştı. Şimdi tabii bu açıklamayı duyan bir kişi ne anlar? Tabii ki de hani bir güncelleme gelecek, bir revize edilecek, bir daralma olacaktır herhalde diye düşünüyorduk. Hatta birinci dönemden çıkması, sadece birinci dönem olması gibi çok daha iddialı bir söylem de vardı. Bu şekilde düşünceler vardı ortada ya da ikinci dönemden biraz kırpma, hani geriye doğru çekme, son 1-2 üniteyi azaltma gibi beklentiler içerisindeydik. Hem biz hem de eğitim camiası aslında. Fakat sınavların kapsamında bir değişiklik söz konusu olmayıp öğrencilerimiz tüm müfredattan sorumludur şeklinde bir açıklama yapıldı. Bunun dışında Milli Eğitim ne dedi? Bir de öğrencilere sınava hazırlık sürecinde destek kaynaklar sunulacak ve bu alandaki bütün ihtiyaçları da karşılanmaya devam edilecektir diye söylendi. Bununla ilgili belki duymuşsunuzdur. EBA TV'de hafta sonları sınav yayınları başladı. Hani biraz bunlar var. Biraz da tabii ki de olumlu da bir haber vereceğim. Ayrıca onu da söyleyelim. Olumlu haber şu: Milli Eğitim geçen yıllarda yaptığı gibi örnek soru yayınlamaya başladı. Aralık örnek soruları yayınlandı. Yani onu söyleyebiliriz. Çok kısa bir süre içerisinde zaten bu kanalda da matematik soru çözümlerini ayrıntılarıyla ve çözüm mantıklarıyla, yani Milli Eğitim ne istemiş, ne anlatmaya çalışıyor gibi derin bir analizle beraber bu soruların çözümlerini bu kanalda bulabileceksiniz. Yani derdimiz sadece o soruyu çözüp geçmek, şıkkı işaretlemek olmayacak ki zaten bizim kanalı izleyenler, Partikül Matematik kanalını takip edenler bunları biliyordur. Daha çok size bir soruyla hani 1000 soru anlatma, açıklama derdindeyiz. Dolayısıyla bu örnek soruları da bu çerçevede çözeceğiz, çözümleyeceğiz.
Şimdi peki bizi ne bekliyor? Tabii ki de çok zor bir süreç bekliyor. Çünkü zaten uzaktan eğitimdeyiz ve bunun da uzaması bekleniyor. Yani zaten biliyorsunuz birinci dönemi kapattığımızı daha önce de söylemiştim. İşte olursa Ocak'ta belki bir sınavlara gidip gel yapacaksınız. Onun dışında yüz yüze eğitim olmayacaktır. Dolayısıyla da zor bir süreç bizi bekliyor. Ondan sonra ikinci dönemde de uzaktan eğitimin devam etmesi çok olası açıkçası gündeme baktığımızda. Bu kararın ama şöyle bir iyi tarafı var gençler. Netleşti. Yani sınavın içeriği artık netleşti. Herhalde bundan sonra bir değişiklik olmaz. Uzaktan eğitime hani geçmiş olmamıza rağmen böyle bir daralma ya da azalma söz konusu olmadıysa bundan sonra da olmayacaktır. Dolayısıyla ellerinizdeki kitaplar çöp olmadı. Hani pek çok öğrenci bundan yakınıyordu. Bu yayınları kullanmaya devam edebilirsiniz. Ve hani netleşmesi gerçekten hani iyi tarafından bakacağız. Bardağın dolu tarafına bakacağız. İyi oldu. Kendimizi buna göre artık kanalize edebileceğiz. Tamam ya. Netleşti. Müfredatın hepsinden sorumluyum. Ona göre işte canlı dersleri kaçırmamalıyım. Çünkü tek kaynağım, hemen hemen daha doğrusu en büyük kaynağım o. Hani öğretmeni takip etmek zorundasınız. Elbette ki biz de artık bu süreçte videolarımızı hızlandıracağız. Daha fazla yeni nesil soru, daha fazla soru çözümü, konu anlatımı yapmaya devam edeceğiz. Arttırarak devam edeceğiz. Çünkü uzaktan eğitim gerçekten zorlu bir süreç. Öğretmenle birebir temas etmeden, okula gitmeden, yani yüz yüze eğitim olmadan gerçekten zor olacak. Ama hani aşılamayacak bir mevzu da değil. Yani geçen sene biliyorsunuz ikinci dönem yarısında da olsa gidilmedi ama buna rağmen arkadaşlarımız bir şekilde kendilerini adapte edip kazanmayı bildiler. Yani kazanan arkadaşlar da sonuçta oldu değil mi? Hani bunlar nasıl kazandı, bu arkadaşlar nasıl kazandı bunu düşüneceksiniz. Onun dışında hani planlama yapma noktasında artık kafamız daha netleşti. İşte yayın alma konusunda netleştik. Tamam, artık tüm konular çıkacak. Müfredat değişmedi. Buna göre kendimizi hazırlayacağız, motive edeceğiz. Ve dediğim gibi yani hızlı adaptasyon. Her zaman söylüyorum ya, ne kadar hızlı bu sürece ayak uydurabilirseniz, kabullenebilirseniz, ne kadar hızlı kabullenebilirsen o kadar hızlı tepki verip doğru yola kendini sürükleyeceksin. Şimdi bakın, iyi mi oldu? Şahsi kanaatimi söyleyeyim, kendi görüşümü söyleyeyim. Kesinlikle iyi olmadı. Yani hem uzaktan eğitime geçip, daha önceki bir videoda anlatmıştım. Ders sürelerinin 10 dakika azaltılması, matematik için 5 ders biliyorsunuz haftada resmi olarak 50 dakika azaltma demektir. Bunu haftalık 50 dakika, aylık 200 dakika, bunu yıla vurduğumuzda muhteşem bir zaman bizim için, matematik dersi için. Bundan feragat ettik. Yani azaldı, süre azaldı. Hani sen geçen sene biz bu müfredatı anlatırken işte 40 dakika Ki o zaman bile anca yetiyorken yeni nesil soru çözmek biliyorsunuz. Hani özellikle de derslerde çözülen yeni nesil soruların süresi daha fazla gerekiyor. Şimdi öğrenciye süre tanıyorsun, ondan sonra çözümünü yapıyorsun. Şimdi çözmekle çözümünü anlatmak aynı süreçte olmaz. Aynı süre değildir bunlar. Çözümünü anlatmak daha uzun sürüyor. Bu noktada bizler için de çok zor bir süreç başlayacak. Müfredat aynı, süremiz azaldı. Sizlerin de tabii ki de dinleme süresi azaldı. Dolayısıyla çok doğru bir karar mıdır? Yani birazcık bence eksik yanları var sanki. Tam belki de düşünülmemiş olabilir bu tarz durumlar. Ama yani oldu bitti. Bununla ilgili artık düşünmenin, konuşmanın, isyan etmenin hiçbir faydası yok. Her zaman diyorum, daha önce de çok fazla kere konuştuk. Bu sene artık hani sınav kazanma kriterleri vardır ya, işte stres yapmayacaksın ya da doğru kullanacaksın stresini. Zamanı iyi kullanacaksın. Konuları çok iyi bileceksin. Çok soru çözeceksin. Bu kriterlere bu sene adaptasyonu ekledik. Yani hızlı adapte olacaksın. Yani bunun başka bir yolu, yöntemi, çaresi yok. Kendimizi hızlı bir şekilde buna alıştıracağız. Evet, zor bir süreç başladı ama gerek planlamalarımızla gerekse de işte yeni nesil soru çözümlerine verdiğimiz ağırlıkları arttırarak bu işin altından kalkacağız. Yani yapılamayacak bir şey değil. Sonuçta bir de şunu düşüneceksin. Senle beraber herkes aynı durumda. Herkes şu an uzaktan. Yani özel okullar da uzaktan eğitim görüyor. Sen de uzaktan görüyorsun. YouTube varsa herkese var. EBA varsa herkese var. Her yerde aynı şeyler anlatılıyor. Dolayısıyla bu noktalarda kesinlikle kendimizi demotive etmeyeceğiz. Ya biz bunu yapabiliriz ya. Yapacağız da. Hiç merak etmeyin. Bir diğer yandan da Milli Eğitim'in örnek soruları yine bizim için çok önemli bir kriter. Sonuçta bu sınava hazırlayanların yönlendireceği sorular bunlar da. Evet, geçen sene çok benzerlerinin çıkmadığını iddia ediliyor. Hani ama soru sorudur. Yani matematik sorusu matematik sorusudur. Elbette ki daha zorları da gelecek. Ama 2020'de de biliyoruz ki çok daha kolayları da geldi. Hani bununla ilgili analiz videomuz var. 2020'yi analiz ettiğimiz, yine yenisini de çekeceğiz bu videoların. Dolayısıyla kendimizi bu yönden de demotive etmeyeceğiz, olumsuz düşünmeyeceğiz. Evet, durumlar bu şekilde. Dediğim gibi kesinlikle yani moral bozmak yok. Kanalize olacağız, adapte olacağız ve bu süreci de atlatacağız. Ben size güveniyorum. Evde olmanın da faydalı taraflarını lütfen kullanmaya çalışın diyorum. Dediğim gibi şimdi bu videoyu kapatacağım mesela, hemen hızlı bir şekilde örnek soru çözümlerine başlayacağım. Sizler de dediğim gibi vakit kaybetmeden kendinizi toparlayacaksınız. Bu duruma alışacağız. Bu durumu kabullenip buna göre kendimizi konumlandıracağız. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.